Aşkımız tükendi bizim.
Telif yiyorlar diye kaldırıyorlar eski müzikleri.
Ayrılalım.
Yani nerelerden nereye gelmiş TikTok görüyor musun amına?
Gerçekten. Gerçekten.
Ne yapıyor lan? Oğlum ne yapıyor?
Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Hiç mi bir kızı tutma.
O gülüyor.
Hiç mi bir kızı tutmadın elinden falan. Yani ben ne gerek var böyle?
Hı.
Limanlara yelken açarken ben hala sendeydim. Ben hala sendeydim. Bunu da TikTok'ta görürsem ben hani yeter artık
Ya,
Var çekmen.
amına koyayım.
Bunu var çekmen.
biraz bir daha da bir daha
Bir story tutarsın
TikTok'a atacağım bunu.
Ee,
Ha.
boğazından.
Adem at Adem. Adem
Bu şarkı çok güzel bir şarkı bu arada. Yeni limanlara yelken açarken ben hala sendeydim.
Az değil mi?
Ben ne?
Sen bunu bak ne söylüyorsun? Sen bunu söyleyeceğim normalde, tamam mı?
Evet.
Sen, sen şarkının bittiği yer hop gerçek şarkı girecek. Biliyor musun o muhabbeti?
Nasıl yani?
Örnek veriyorum, sen böyle söylüyorsun ya.
Evet.
Ya o şarkı meme soru TikTok'ta. Bak nasıl? Şimdi sen şarkı söylüyorsun.
E.
Ondan sonra hop gerçek şarkı arkadan bas bir tık basla veriyorlar. Ha, biliyorsun değil mi onu? Aga öyle bir şarkının var ya öv.
Ha. Çok ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor sen dur
Kulaklığın pili bitti gerizekalı. Yeni tak.
<laughs>
Aptal herif. Oğlum çok iyi bu ara. Bu şarkı çok güzel bir şarkı ya.
Aç bakayım bir. Ne diyeyim?
Limanlara yelken açarken ben hala sendeydim.
Ne oluyor lan?
Ben hala.
Kim olur? Kim olmaz.
Böyle alamam, alamam.
<laughs> Olmaz.
Şarkı çok güzel.
Sen bu oğlanı seviyor mu yoksa hala?
Cemre ne yapıyor?
Sevmiyorum, nefret ediyorum ondan.
Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Şarkı şarkı bitti.
Sevmiyorum.
Ya ben ne dersem tersini söyleyecek. Sevmiyorsun.
Şarkı şarkı bitti.
Seviyorum seni.
Çok zoruma gidiyor bak. Seviyoruz olmuyor, çalışıyoruz olmuyor. Lan hayat kuralım diyoruz olmuyor.
Kapat Allah aşkına.
Ben yanlışı nerede yapıyorum dayı?
Penceresiz kaldım anne. Penceresiz, penceresiz kaldım anne.
Çocuk da yanına ayak ha. Yok değil. Çorap aynı ayakkabısını vermiş.
Penceresiz.
Penceresiz.
Acısı çok olanın gülüşü güzel olur. Bak bize.
Bir kerecik gider misin?
Gerçekten çok saçma ya.
He? Değil mi?
Yani çok kasıntı gülüyorlar yani.
Acı insanı güçlü yapar.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttu, hangi dalga sayesinde.
Kıyıma kadar vurdundan nereden geldiysen eğer.
İnsan böyle gülmez ama.
Şarkı da çok güzel.
Aga be. Ergenlik şarkılarımız.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttu, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar.
Nereden tuttu? Hangi dağlar arkasına kıyıma kadar vurdundan nereden geldiysen.
Lan sen beni götüreceksin ama.
O araba senin mi? Açılacak mı araba cidden?
Lan pezevenk, daha ben araba alamadım sana ne oldu?
Mercedes'in anahtarına benzemiyormuş gibime geldi bu arada. Ben sana söyleyeyim mi?
Ben Kia, Kia olabilir, Sportage olabilir.
Hayır oğlum, bunların hepsinin... Aa gerçi doğru. Mercedes'in öndeymiş Mercedes.
Mercedes. Ha Mercedes ne arası?
Ağustos sırılsıklam bu arada bir şarkının adı. Bayağı eski bir şarkı.
Can da alalım kardeşim, bakayım ne olacak bakalım bir. Değil mi?
Ne alakası var?
Bikini de alacağız ve bakacağız bakalım ne oluyor. Aga be.
Ben gram da bir şey anlamadım. Sezer Yumurta için teşekkür ettim. Hoş geldin bro. Ceren, Katliamcı Ayşe teşekkürler. Ne gereksiz gereksiz hareketler ya.
Şarkılar kötü ama.
Aile aynı. Aile aynı. Aile aynı.
Evet.
Abi küfür etmeyin chatte. Yok küfür, küfür yok. Bak.
Kopartıp bir de fırlattı bize.
Kafayı keşke koparsaymış ama ben öyle yapıyorum.
Yeiso Barış Vuzi.
Bu ne lan? Tuttuğunu şey yaparım muhabbet tuttuğunu götürüyor oğlum. Bu ne?
Tamam. Ya bunu nasıl atabiliyorlar ya? Sezer'im teşekkür ettim canım.
Vallahi güzel, beğendim ben. Ben de istiyorum ben. Bundan, bundan çekelim bir tane.
Ferit Ekse.
<laughs>
Kızım sen manyak mısın ya? Evde dinleme cihazı var, dinleme. Diğer ucunda da babam var.
Ay ben onu unutmuştum.
Ben onu unutmuştum.
Tespih yok mu ya? Kızım onu öyle benim...
Hayda.
Kaç yaşındasın? Arizona kertenkelesi avına yavaşça yaklaşıyor. Demek isterdim.
Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa aşık oldum.
Kendimi sikeceğim şimdi, o pozisyonu ayarlıyorum. Çok garip oğlum bu TikTok'takiler.
Benim bacağımda niye kıl var?
Herkes de var anne.
Ama ben, acaba ben büyüyünce baba mı olacağım?
Ne, ne oldu?
Hayır.
Alt mı üst mü? Bir direkt tut.
Bayıldım ben de. Ha ben bayılacağım sandım.
Hayır be gerizekalı.
Ne bileyim az önce böyle yaptık Tamam, şimdi alt dersen vuracağım.
Kirpik var. Direkt tut. Direkt tut amına koyayım. Direkt tut.
<laughs>
Hayır be. Oğlum çok güzel olur daha. Direkt tut.
Bir dakika düşmem lazım abi senin.
Koyayım bir tane direkt tut ya. Alt mı üst mü?
Üst.
Mani yok.
Kim be? Hayatta bir kere gözü yüzümüz gülsün be.
Aşk acısı sabrı yıkar geçer zaman. Aşk acısı.
Ne?
Aşk acısı sabrı yıkar geçer zaman.
Tövbe estağfurullah.
Bence abi ne diyeyim?
Hayır la. Oha. Güzel. Değil mi? Herhalde. Öyle fark ettim. Ferdi'nin Lucy teşekkür ederim abone olduğun için, hoş geldin. Diloş teşekkürler, Ece teşekkürler. Metlay'da teşekkür ederim.
Yani
Bazen mantık aramamak gerek ya. O ne lan?
Ye lan şunları. Ha. Sözünüzü diyorum ne oluyor amına koyayım, bakış var burada mavi. Burada bak. Bunlar da yedi saniye, eski Vine'lar da yedi saniye amına koyayım.
Vine'cılar böyle değildi ki zamanda.
Evet. yedi saniye ama.
Vine'da bir olay, bir şeyi kurguluyorlardı. O yedi saniyeyi sıkıştırıyorlardı da burada sadece kucağa atlıyorsun, kucağa atıyorsun, slow motion atıyorsun.
İşiyorlar ama iyi.
Bir kız bir erkeğe vuruyor, erkek bir kıza. Bizim Kerim'e benzemiyor mu?
Ben de onu diyecektim.
Kerim Yaman'a benziyor bu arada.
Aga be, Kerim Hasan pis düştüm be.
Oha. Bana bile öyle suya atacak. Kafasının aşağısına var ya damacana dökerim ha. Bütün gün.
Gelir mi?
Ya yok, siz atarsanız bana umurumda değil de. Ya, ya oha oha yani bu, bunu da atmazsın ama ne yapıyorsunuz ya?
Ne yayını? Alo.
Aile yayını kardeşim bu ya. Vallahi aile yayını ya bu. Annesi izliyor bu çocuğun lan, annesi izliyor. Bu çocuğun annesi izliyor. Benim annem izliyor. Kim hesabını verecek?
Evet. Kim verecek? Yani böyle yarıda bırakılmaz ama.
Salak.
Gerçekten bu kız nasıl böyle oturmayı başarmış? Harbiden yani biz, bizim gibi büyümüş ya.
Delikanlı kız tutuşu.
Delikanlı bir kız yani. Oğlum öyle yapacağına gidip çekip vursana koyayım. Yani şey tabii.
Aga be.
Tamam. Bu iyi.
Aga be.
Aga.
Yani ondan sonra sarıl hadi al göt, böyle şey mi olur? Ne bu?
Aynen, sonu kötü olmuş.
Bu ne? Sonu kötü olmuş. Hayır kardeşim, iteceksin.
Evet.
Diyeceksin kapı orada. Gittiğin gibi gelemezsin diyeceksin. Gerekirse o evi değiştireceksin kardeşim.
Yanındaki piç mi lan? Ne, ne, ne oluyor yapıyor?
Ne oluyor a**ına koyayım dedi. Kesin çok cringe bir şey geliyor.
Dedi ki götür beni aya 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 u. Dedim gide kuzaya aya aya.
Ben bunu yapmam.
Ay ya o. Hı.
Mesela uğraştığım şey amına koyayım.
Ne lan?
Ha?
Sigara yok.
Sigara içmiyorum ki.
E tamam. Ne yapayım?
Seni içecektim.
Ne anlatıyor burada? Bu, bu teliflenmiş bu arada video.
Furkan istemiyorum, anla.
Ha. Dur, bu orası teliflenmiş.
Ya bitti Furkan, istemiyorum, anlamıyor musun? Bitti. Affetmeyeceğim seni ya, bitti.
Ne oldu? Yer yeniden başlıyor.
Aa, yani yapma yani gene de sen. Olur yani böyle şeyler.
Bu bakışlar da bir yolumuzu bulalım bakışı var.
Yani olabilir.
İstanbul'da. Sen
Şu TikTok videolarını çekilip çekerken.
Biz mi seslendirelim?
Aynen.
Ha.
Ne lan o? Ne yaptı lan o çocuk?
Ya abi.
Ben niye videoları şeyde düşünüyorum? Hani biri Barış, biri Yeis, biri Vuzu gibi falan.
Ağza baksana. Şu ağza bak, ağza. <laughs> Oha, oha öldü abi.
<laughs> Aklıma SmackDown'daki Rey Mysterio geldi.
Kız öldü.
Güzel miyim değil miyim?
Çok güzelsin. İnsanı sersemletecek kadar güzelsin.
Ne?
İnsanları sersemletecek kadar güzelsin de neden o ağzından o su öyle çıkıyor ya? Ben çözemiyorum ya.